Bir nefeslik ömre çağlar koydular, önüme hayalden dağlar koydular. Hep gülen yüzümü ağlar koydular. Ağlıyor gözlerim yaşa dönüyor. Bir nefeslik ömre çağlar koydular, önüme hayalden dağlar koydular. Hep gülen yüzümü ağlar koydular. Ağlıyor gözlerim yaşa dönüyor. Bir nefeslik ömre çağlar koydular, önüme hayalden dağlar koydular. Hep gülen yüzümü ağlar koydular. Ağlıyor gözlerim yaşa dönüyor. Bir nefeslik ömre çağlar koydular, önüme hayalden dağlar koydular. Hep gülen yüzümü ağlar koydular. Ağlıyor gözlerim yaşa dönüyor.